Amerika'da 2 haftalık travel'da nereleri gezdim? Travel'a Texas'tan Los Angeles'a uçarak başladık. Los Angeles'ta araba kiralayıp Las Vegas'a doğru yola çıktık. Vegas'ta güzel bir gece geçirdikten sonra sabah Grand Canyon'a doğru yola çıktık. Hoover Dam de yol üstündeydi. Oraya da uğradık. Route 66'teyken benzinlikte yanımızdan helikopter kalktı. Çok garip bir atmosferi vardı. Sonrasında Grand Canyon'a vardığımızda hava kararmıştı. O yüzden hazırlıksız bir şekilde kamp yapmamız gerekiyordu.
Şu an Grand Canyon'dayız ve bir anda hazırlıksız bir şekilde kamp yapıyoruz. Şöyle markete girdik, bir şeyler aldık, yiyecek içecek. Arabada yatacağız. Çünkü biraz geç kaldık kanyonu görmeye. O yüzden yarın sabah bekleyeceğiz görmek için.
Sabah Grand Canyon'un muhteşem manzarasıyla uyandık. Manzaranın keyfini çıkardıktan sonra Las Vegas'a geri döndük. Las Vegas'taki son günün ardından San Francisco'ya doğru uzun bir yola çıktık. San Francisco'daki evimize yerleştik. Geceyi orada geçirdikten sonra sabah Yosemite Parkı'na doğru yola çıktık. Burası dünyanın en uzun ağaçları olan sekoya ağaçlarının olduğu bölgede yer alıyor. Burayı da ziyaret ettikten sonra San Francisco'ya tekrardan geçtik. Burada geçen 2 günün ardından Los Angeles'a tekrardan dönüş yaptık. Los Angeles'ta da oyunlarda ve filmlerde gördüğümüz yerleri gördükten sonra uçağa binerek New York'a geçtik. New York'ta çantaları hızlı bir şekilde bırakıp Miami uçağına yetiştik. Miami'de geçen günlerin ardından tekrardan New York'a döndük ve bu sefer de New York'u gezmeye başladık. New York'ta geçirdiğimiz birkaç günün ardından seyahatimizi bitirdik. Daha sonrasında ise New York'tan İstanbul'a döndük. Daha uzun ve detaylı video için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.